Ketojenik beslenmenin keyifsiz bir şey olduğunu kim söyledi? Bugün bunu hatırlamayacaksın bile. Ketojenik taco yapıyoruz. Taco için malzemeler: bir su bardağı badem unu, bir yemek kaşığı karnıyarık otu, bir çay kaşığı kabartma tozu, bir adet yumurta, bir tutam da tuz. İç harç için malzemeler: iki yüz gram dana kıyma, bir yemek kaşığı taco baharatı, bir yemek kaşığı domates salçası, tuz ve karabiber. Üzeri için malzemeler: dilimlenmiş avokado, süzme yoğurt ve rendelenmiş kaşar. Tortillanın yapımından başlayacağım. Çok kolay. Tüm malzemeleri karıştırıyorum. Badem ununu aldım. İçine karnıyarık otu ekliyorum. Karnıyarık otunun ketojenik beslenmede kullanılması çok önemli. Çünkü ketojenik beslenmede karbonhidrat olmadığı için lif oranı düşük ve bu yüzden bağırsak problemlerine de yol açıyor. Ben tarifimde Naturiga'nın karnıyarık otunu kullanacağım. Düşük karbonhidrat içeriyor ve aynı zamanda da yüksek lif içeriyor. Bu yüzden ketojenik beslenmeye de uygun. Kabartma tozu, biraz tuz. Bunları birbirine karıştıracağım. Şu şekilde. Ve yumurtayı kırıyorum. Çok basit kıvam alıyor zaten. Şöyle elimle devam ediyorum. dört eşit bezeye böleceğim hamurumu. dört tane tortilla yapacağım çünkü. Her birini zaten kolay bir şekilde açılacak. Sonra tavama alacağım. Ben e, bunu daha rahat açmak için yağlı kağıdı şu şekilde kullanacağım. Ve merdane ile üstünden geçeceğim. Ben şekil vermek için kase kullanacağım, yuvarlak şekiller vermek için. Şimdi hop, şu şekilde şimdi tek tarafını aslında pişiriyoruz. Ee, diğer tarafını tavanın sıcaklığına birazcık bırakıp çeviriyoruz ki o kıvrılma kıvamını alsın. Ben şimdi diğer tortillaları da halledip geliyorum. Ve son tortillam da hazır. Şimdi buraya alıyorum. İç harcımın hazırlığına geçebilirim. Şimdi tavama eti alacağım.
Kıymam kıvamını alana kadar biz de aslında ketojenik diyete yapılan en büyük hatalardan bahsedelim istiyorum. Genelde bunu bir protein diyeti zannediyorlar ama aslında bu diyetlerde e, ana besin öğesi yağ. Çok fazla protein tüketildiğinde ise protein vücutta karbonhidrata dönüşüyor. Biz buna glikoneogenez diyoruz. E, ve bu da aslında yağ yakımını durduran bir etken oluyor. Ketozisi bozuyor. O yüzden bunu bir protein diyeti zannedip aslında proteine çok yüklenmek büyük hata oluyor. Bir diğer hata ise aslında liften çok eksik kalmak. O yüzden yine takviyelerle e, ya da e, düşük karbonhidrat içeren yeşil yapraklı sebzelerle e, bunu sağlayabilmek çok önemli. Çünkü kabızlık söz konusu olabiliyor böyle diyetlerde. Aslında kıyma soğansız olmaz ama ketojenik beslenmede özellikle de soğan karbonhidrat yükü çok e, yüksek bir sebze olduğu için eklemedik. Kıyma yeteri kadar kavruldu. Şimdi bir salçamı ekliyorum. Baharatlarımı da ekledim. Kıymalarım pişti. Şimdi takolarımı dolduracağım. Şu şekilde. Sıcaklığını kaybetmeden kaşarımı ekliyorum. O erirken avokadomu dilimleyeceğim. Ketojenik diyette sağlıklı yağların kullanımı çok önemli. Yağ kaynağından bahsetmiştik. O yüzden burada doymamış yağları kullanmayı ben çok önemsiyorum. O yüzden takoların üstüne de avokado koyacağız. Son dokunuşları yapıyorum. Avokado ve yoğurda geçiyorum. Özellikle beslenmedeki yağ miktarının da yeterli miktarda olması gerekiyor. Yine e, boyunuza, kilonuza göre belirlenmesi gerekiyor. Çünkü diğer durumda e, çok uzun süre tok kalmanız mümkün değil. Çok hızlı acıkabilirsiniz. O yüzden yağ oranı da çok önemli.
Eğer ketojenik besleniyorsan bu tarifi kesinlikle denemelisin. Kanala abone <laughs> olmalısın, bildirimleri de açmalısın. Harika görünüyor ya. Hmm.